You just said, with which we agree.
Gazze'lilerin yemeğe değil, zayıflama ilacına ihtiyaçları var.
So I'm going to take you out of kindergarten.
Bu korkunç cümleyi ABD İsrail Büyükelçisi Mike Huckabee, İngiliz gazeteci Piers Morgan'ın programında söyledi.
I'm going to put you all the way to the second grade. I think you deserve that. So we'll start there.
Hem de kıtlığın son evresini yaşayan Gazze halkı için.
I think it's important to understand that
2023 Ekim'inden bu yana ABD desteğiyle 70 binden fazla insanı öldürdü İsrail. Milyonlarca insanı da açlıkla yavaş yavaş öldürüyor. Durum o kadar vahim ki açlıktan çaresiz kalan insanlar ölüm de dahil en korkunç senaryoları yaşayabileceklerini bilerek yardım noktası görünümlü ölüm tuzaklarında ya katlediliyor ya da ağır yaralar alıyor. Bu nasıl bir pişkinlik bilemiyoruz ama Huckabee utanmadan fotoğraflara bakarsanız bölgede kıtlık olmadığını görebilirsiniz.
you just said, with which we agree. So I'm going to take you out of kindergarten. I'm going to put you all the way to the second grade.
Garanti ediyorum hiçbiri aç değil.
I think you deserve that. So we'll start there.
Onların yiyecek yerine zayıflama ilaçlarına ihtiyacı var diyebiliyor.
I think.
Modern dünyada gördüğümüz birçok insanlık suçunun mucidi, ellerinin ulaşabildiği her coğrafyaya kaos ve acıdan başka bir şey götürmeyen ABD, tıpkı yıllardır kendisi için yaptığı gibi aynı yalanlarla bu sefer İsrail için mağdurları suçluyor, suçluları ise aklıyor. Şimdi sizlere soruyorum. Yalnızca açlık yüzünden ölen 90'dan fazla çocuk ve yüzlerce insanın gerçekten zayıflama ilacına mı yoksa hak ettikleri yaşama hakkına mı ihtiyaçları var?